Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Draco'da ustalıkta bu 100 krediyi almaya çalışacağız. Hemen ilk önce ücretsizlere bir bakalım, var mı? Ücretsiz yazıyor da. Bir bakalım. Bunlar varmış. Ben sonunda efsanevi vardır diye düşünmüştüm ama belki efsanevi veya star hediyesi vardır diye düşünmüştüm. Ha, bunları alabiliyormuşuz. Keşke öyle olsaydı. Çok güzel olurdu. Neyse. Bu krediyi alarak Sandy'ye yaklaşıp bu elmaslarımla almayı düşünüyorum. Ama çok zor yani. O videoyu da göstereceğim. Neyse, ben Draco ile kredileri almaya şimdiden başlayalım. Kredileri almaya. Temizlik görevi. Güzel gözüküyor bence. Böyle hiç var mı? Çöp deryası. Ne yapılıyor ki burada? Muhtemelen temizlik ya direkt. Temizlik mi bu herhalde? Herhalde temizlik. Temizlik görevi yazıyorsa temizlik. Çöp topla. Bu nasıl şey ya? Anlamadım hiçbir şey. Ha, burada böyle çöpler var. Bunları mı toplayacağız? Harbi garip bir oyunmuş ha. Arkadaşlar bunlar çok çöp topluyor ya. İnşallah beni görmüyordur şu an. Görmedi. Nasıl görmüyorsun? İçimden geçtin ya. Kaybetmeye 7 çöp kaldı. Of of. Acil bizim çöp toplamamız gerekiyor. Ortalıkta hiç çöp yok ki. Bunlar nasıl topluyor? Bir tane çöp çıkmıyor ya ortalıkta. Ben bir tane çöp göremiyorum yani. Ha, birazcık çıktı şimdi. Ya. Kazandılar.
Arkadaşlar böyle olacaksa şimdiden oynamayalım yani. Çok zor.
You see me rolling? You waiting?
Bu ne ya görevlerde? 200 düşman yok et diyor. Biz nereden 200 düşmanı yok edelim? Çöp görevi kötüymüş, temizlik görevi. Bence soyguna girelim ya. Böyle ejderha vırrrr diye vururuz kasaya. Karşı takımın kasasına. Çok güzel olur. Rico, Bull. Bull birazcık sıkıntı. Gibi sakızlarından sıkıntı. Rico muydu? Ha, Rico'ymuş evet. Rico çok sıkıntı değil ya. Ama böyle içindeyken bir anda böyle ultiyi basarsa çok sıkıntı o zaman. Rico da sıkıntı. Bayağı sıkıntı yani takım. Ama bizde de sıkıntı kişiler var. Sıkıntılar var. Şimdi bunu birazcık şey yapacağım. Hayır ya. Gibi beni gördü. Ben görmeyecek diye zannettim.
Time to shred some foes! You need a nerf.
Oy. Taramalı tüfek gibi azaltıyoruz. Oh. Tamam ya. 20'ye indirdik. 60 tam mı ne? Bayağı indirdik yani.
Foes!
Ha. Ya iki tane kaldı. Üf, iki tane.
Time to shred some foes.
Sıfır evet elmaslar.
Çok yavaş azalıyor fark et. Fazlalaşıyor fark ettiyseniz. Star diyesi zaten çok bir işe yaramıyor yani. Seri koru 29 elmas. Ne yapayım ben? Yani ben ne yapayım? Seriyi kardeşim birinciden başlarım biter yani. Ne yapayım? Çok sinirci bir kişi var. Sinirlene.
Dragon style.
Sinirlenirim ben bu kişiden. O da Çakı. Şöyle Çak geliyor. Fışık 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 diye saldırıyor trenlerle. Çak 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 çak.
They are trash in a row.
I just want. I just want. I just want. Sigma boy kardeşim.
I will rock you.
Hayır. Hayır. Ya Çak. Hep saldırıyor bu ama. Çok kötü durumdayız. Ama kuşu saçalım. Çökertmeye. Çökertmeye ben de halini ama kuşu saçalım. Of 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 of.
Draco!
Heh. Soygun değil. Katlı pasta, nehir geçidi, oyun alanı, yörünge çekirdeği, çifte tahtalı. Bence bu. Tabii ki de yani. Tabii ki de diyorum. Diyelim. Bu Draco'nun bu arada yarısını yapalım. Böyle 1200 yapınca bitsin. 300'ü de belki bayramda yapabiliriz. Of Tıhamer. Bir an uzaktan vuracak mı dedim de. Uzaktan vurmuyordu değil mi?
Power Core!
Power Core.
Ne geliyor? Git be. Pök. Aa, duruyor. Beleş yük. Ya beleş yük değil. Ne geliyor? Ne geliyorsun kardeşim? Ne bileyim gidiyorsun? Ne bileyim gidiyorsun?
Mosh Pit Mayhem!
Mama. Git ya, git.
Flip to kick flop.
Of, iki kupa aldım, kazandım. 1200 yapınca bitecek. Bir maç lazım sadece bunun için tabii ki de. Bir maç kazanmamız gerekiyor. Çok zor. Bu acaba?
I will rock you!
Ha, çalıda saklanma taktiği.
You want a toast? Get ready to roast!
Hıvı gıvı gong, hemin gong. Ya ne saldırıyorsun kardeşim?
Turbo time!
Ha.
Oh, you
İki taraftan saldırı geliyor. Komutan.
Kickflip to kick flop.
3 kupa istiyorum. 2 kupa mı?
My dice, my dragon, my destiny!
Evet, taktik. Evet arkadaşlar, size taktik gösteriyorum. Şimdi çalıda saklanacağız. Bu çalıda saklanma taktiği sayesinde.
Dragon at my
Ya iki taraftan da insan gelmez ya. Daha doğrusu robot. Bir taraftan insan, bir taraftan robot değil mi? Sanki böyle gitmişim gibi yapayım. Tamam. Çalıda saklanma taktiğimiz işe yarıyor. Birisi gelirken pışık pışık diye vururuz. Ha, lütfen gelme abi. Ne abisi be, abla abla. Lütfen, lütfen gelme. O kadarım da değil. Lütfen gelmeyin. Bu çalı benim. Ülkemi koruyorum. Ay. Pişman bu. Saklanıyor orada o da. Ben bir saklanıyor. Ay kaçın. Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyoruz.
Oh, you better be nice, or I'll get my dice.
Ay, fark etmemişim. Bay. Fark etmemişim. Ya. Bakın arkadaşlar, kazanmak bu kadar kolaydı. İnşallah bu yüklü falan değildirdim. Bu ne kardeşim? Kardeşim. Of, direkt yok et. Direkt. Bak direkt. Parktaki direkt.
Epic quest.
Ama
D20 in hand, dragon at my command.
neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bayık bayık. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye. <laughs> Görüşürüz. Bye bye.